Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM marketten aldığım yuvarlak kesici aletin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bu aletin özelliği tek seferde yuvarlak kesebilmesi. on santim çaptan otuz iki santim çapa kadar tek seferde kesebiliyor. üç tane şurada yedek kesici, yedek kesicisi var. Haznenin içinde saklanıyor. Herhangi bir zarar vermesin. Şu kısımda bir emniyet görevini gören bir kapağı var. Bunu çektiğimiz zaman içinde kesicimiz çıkıyor. Kullanacağımız zaman açacağız. Kullanmadığımız zaman da kapatacağız ki elimize batmasın. Şimdi bir deneme yapalım. Nasıl kesiyormuş bir bakalım. Şu kısmı yuvarlağa çevirerekten istediğim yere, istediğim büyüklüğe getiriyorum. on iki santim çaplı bir yuvarlak keselim. Şu şekilde yuvarlak kısmını ortada tutuyorum elimden. Şu minik yuvarlağı tutaraktan etrafında çeviriyorum. Bunu keserken direkt masada yapmayın. Bir met üzerinde yapın ki masanıza zarar vermesin. Yoksa masanız zarar görür. Kağıdı gayet güzel kesiyor. Tek seferde kesebildim. Biraz daha ebatını büyüteyim. Diyelim ki on sekiz santim. Bunları çocuklarınızla faaliyet yapacağınız zaman kullanabilirsiniz. Yuvarlak şekiller yaparaktan süslemelerde kullanabilirsiniz. Gayet pratik. Hiç çizme derdi yok. Çizmeden bakın farklı boylarda. Bu bir resim kartonu. Bunu gayet güzel kesti. Bir de kumaş üzerinde denemek istiyorum. Bir bakalım onu nasıl yapacak. Şöyle şu kumaşta bir deneyelim bakalım. Yuvarlak kesimde verimli olacak mı? on santim çaplı yapacağım.
Kumaş da toplanıyor. Evet. Kesiyor ama takılıyor. Çok başarılı değil. Kağıt da gayet başarılı oldu. Evet. Bakın belirli yerlerini kesti ama topladığı için her tarafını kesmedi. Demek ki bu aleti kağıt keserken e, kullanmakta fayda var. Tek seferde kesebilmek için. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.